Burası bizim Ellek ilçemiz değil mi?
İlçe adayı.
Tabii ilçe olacak. Biz belediye razı değiliz. Bu halk belde olur mu? Baksana ilçe burası. <laughs> Mübarek. Yani vekilimiz de buradayken duysun. Böyle böyle belde mi olur kardeşim? Şuna bak, dağ taş insan. Bu olsa olsa ilçe olabilir. Efendim, evet. Şimdi buraya 4 sene önce geldiğimizde şurada böyle minik bir camimiz var. Kıymetli Mehmet hocamın camisinde coşkulu bir ezan okumuştuk. Coşkun da bir namaz kılmıştık. Yalnız buralar hakikaten ne küçük, söyleyeyim size. İlahilerini dinlediğiniz bu yavrularımızın ders yaptığı yerleri gördüm ben. Aha şu kadara, şu sahne kadar dar imkanlar içerisinde.